Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda çok ilginç bir konuyla karşınızdayım. Elbette başına gelen vardır, e, elbette yaşayanlar da vardır. Bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşunun altına çin bıldırcını yumurtası koyarsak civciv çıkar mı? Ya da güvercinin altına tavuk yumurtası koyarsak civciv çıkar mı? Arkadaşlar semtimden bir arkadaşıma ben tam iki adet çin bıldırcını yumurtası hediye etmiştim. Bunu kendisi e, muhabbet kuşunun altına koyacağını söylemişti. E, bununla ilgili sonucu da benimle paylaştı. Ben de sizlerle paylaşacağım. E, yine edinmiş olduğumuz ilginç bir tecrübe, ilginç bir sonuç sizleri bekliyor. Şimdi arkadaşlar e, bu sonucu sizlerle paylaşacağım. Sizin de başınıza geldiyse lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beni bilgilendirin. E, ben sizlere nasıl bilgi dağıtıyorsam sizlerden de bilgi bekliyorum. Muhabbet kuşu altından, güvercin altından, farklı türlerin altından civciv çıkıyor mu? Hep beraber görelim. Şimdi sizlerle birlikte muhabbet kuşunun altına koymuş olduğumuz iki yumurtadan civciv çıktı mı çıkmadı mı gelin izleyelim. Gördüğünüz gibi muhabbet kuşu civcivleri çıkarmış. Ee, çok ilginç bir durum. Büyütüp büyütmediği ile ilgili videoda yine gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, harika bir görüntü, ilginç bir görüntü. Sizlerle paylaşmanın gururunu da yaşıyorum. Ee, çok mutlu oldum çünkü. Şimdi hep beraber civcivlerimizi de e, beslemek istiyorum. Onların son hallerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Haşlanmış ve kavrulmuş yumurtaları sarımsak rendesiyle rendeliyorum. Çünkü daha rahat yiyorlar arkadaşlar. Civcivlerimiz açlar. E, çünkü onların karınlarını şimdi doyuracağız. Görmüş olduğunuz gibi rendelemiş olduğum. Maşallah maşallah kocaman oldular. Bu ayın sonunda e, ay sonuna doğru bunlar gidecekler arkadaşlar. Bir ayı tamamıyla geçtiler. Gelişimi geriden gelenler de var. İleriden fazla ilerleyen de var. Görüyorsunuz. Kapış kapış yiyorlar. Sizler de civcivlerinizi bu şekilde besleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben hemen ana kucağındaki civcivlerime de vermek istiyorum. Onlar da kapış kapış yesinler.
Maşallah maşallah. Buradaki ispençlerimiz de sahiplendirildi. İsterseniz çin bıldırcınlarını sahiplenebilirsiniz. beş tane de altın zibritimiz var. Onları da sahiplenebilirsiniz. Büyümeden kapış kapış gidiyor maşallah. Allah sizlere de nasip etsin. Haşlanmış yumurtayı şu an kapış kapış yiyorlar. Nefes alarak yiyin kuzularım. Bak boğazında kalacak. Burayı kapatayım, onlar yesinler. Fizanlarımı da vereceğim. Fizanlarımız da kocaman oldu. Farkında mısınız bilmiyorum. Çok hızlı bir gelişimdeler. Onlara da verelim. Maşallah. Gerçekten de mükemmel gözüküyorlar. Hepsi kocaman olmuşlar. Yemlerini seve seve bayıla bayıla yiyorlar. Onlara da maşallah. Buradaki yavrularıma da verdim. Kümesin geneline verelim. Hepsi karınlarını doyursun. Kapış kapış yiyorlar maşallah. Biraz üstünde kaldı artık, onun üstünden yerler. Gurklarımız bile yuvalarından çıktı. Bir sürü gurkumuz var arkadaşlar. Kaçaklar var. Gizli gizli yumurta yiyorlar. Onlara da verelim o zaman. Biraz biraz. Şöyle kursakları küçük çünkü seramaların. Kızımız hala gurk yatıyor. Civciv çıkımı paylaşılacak. Gel kızım sana da vereyim. Gel kızım buradan ye. Bu kızımız da gurk. Biraz da Nihal'in küçük Nihal kızına verelim. Gel kızım.
Maşallah maşallah. Sahiplenmek isteyen sosyal medyadan Instagram ya da Facebook'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Aynı şekilde şu kafesimize de verelim. Buradaki kızımız da gurk yatıyor. Yumurtayı yemesi için aşağıya aldım. Bu kızımız da gurk. Kızım bak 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 nasıl canımı yakıyor. Gel yumurtaya gel. Kapatayım ki kalksın. Kümesimizin durumu da bu arkadaşlar. Bütün hayvanlarımıza eşit miktarda yumurta verdik. Buradaki civcivlerimiz de hala yiyor. Hepsine maşallah. Böyle ilginç videoları sizlerle paylaşmam için bana Instagram ya da Facebook üzerinden videolar gönderebilirsiniz. Onları da sizin için paylaşırım. Bu benim arkadaşımın başına gelen bir olaydı. E, çalıntı bir video değil, tamamıyla bize ait. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Faydalı ve değişik bulduysanız tanıdıklarınızla linkini paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.